Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Bir kere ekonominin yönetimi bir siyasi tercih işi. Yani kaynakları nasıl yaratacaksın? Bu kaynakları nerelere tahsis edeceksin? Vergileri kimden toplayacaksın? Yani bu iktidarın sicili ortada. Bu en son vergi paketi ve Erdoğan'ın vetolarına bakıyorum. Çok açık. Yani bu iktidar, bu Erdoğan dar gelirliden, memurdan, işte e, işçiden yana değil. Kimden yana? Beşliden yana, zenginden yana, servet sahibinden yana. Bazen bunları söyleyince yani ekonomi konusunda e, Murat Bey gibi uzman e, arkadaşlar şöyle söylüyor. İşte bazen bu siyasi tercih işidir. Niçin? İşte fazla vergi toplamayalım ki onlar bu paraları sermaye birikimi yapsınlar, yatırıma yönlendirsinler. Bakın Türkiye'de bu çalışmıyor. Hatta bırakın Türkiye'yi, Amerika'da bile çalışmıyor. Yani ben beşliği biliyorum, beşlinin durumunu biliyorum. Hatta bir iki tanesinin biliyorum. Kazandıkları paraları yurt dışına aktarıyorlar. Yurt dışında gayrimenkul alıyorlar, paraları oraya götürüyorlar. Demek ki bu iktidar kimden yana tercih koyuyor? Zenginden yana, servet sahibinden yana tercih koyuyor. Bir de dolaylı vergiler ne demek? Dar gelirlinin, memurun, emeklinin tepesine binmek demek. Şimdi yine affınıza sığınıyorum, sizin uzmanlık alanınız ama bu ekonomi düzelmez, imkansız. Bakın geçen de gri listeden çıkış için bayram, başarı değil mi? Öyle sanarsınız ki Turak, yoksa tur, turun e, müjdesini mi verdiler?
Başardık.
Şimdi geçen de baktım ben borçlanma durumuna. Yani borçlanma durumu derken Türkiye öyle bir durumda ki normal kredi kuruluşlarından para almıyor. Tefecilerden alıyor. Yani Londra'da ben görev yaptığım için biliyorum. Londra'da Amerika ve İngiltere'nin tefecileri vardır. Lüksemburg'da da Avrupa'nın tefecileri vardır. Şimdi tefecilerden para alıyor. Ne oran baktım? Yüzde on iki. Ya Murat Bey Allah aşkına dünya standartları ne? Bir buçuk iki. Şimdi soruyorum, bu borç stokuyla, bu cari açıkla, bu enflasyonla, bu bütçe açığıyla yüzde on ikileri, yüzde onları döndüremezsiniz ki. Şimdi gri listeden çıktık. Çıktık da ne demek? Sabıka kaydı devam etmiyor mu? Şimdi ne kadar aldığın kredilerde faiz düşümü olacak? Çünkü senin hukuk yok, demokrasi yok, özgürlükler yok. Böyle bir ortamda yani döndürebilecek kadar para, borç para bulamazsın. Ne olacak? Türkiye'nin durumu her geçen gün daha kötüye gidecek. Çünkü döndürülebilir e, borçlar bulamazsınız. Bir de bakıyorum yapısal reform yok. Yani sadece günü kurtarmaya çalışıyorlar. Bazen dar gelirli aileler veya sorumsuz ailelerin vardır. Kredi kartlarına takla attırarak günü kurtarmaya çalışırlar. Bugün Türkiye Aynen kredilere takla attırarak günü kurtarmaya çalışıyor. Türk ekonomisinin düzelmesine imkan yok. Peki bunun müsebbibi kim? Siyasi iktidar, işte akıl dışı, bilim dışı, işte siyasi tercihleri nedeniyle Türkiye'yi buraya getirdi. Şimdi siz programı açarken şöyle bir şey de sordunuz ya da e, söylediniz erken seçim konusunu. Bakın, erken seçim konusunda muhalefet tuzağa düştü. Bunu ilk başından beri ben itiraz ediyordum. Çünkü e, bir e, muhalif e, dalga yükselmişti. E, bir duygusal yoğunluk vardı. İlk günden itibaren artık bu ülkeyi yönetme şansın kalmamıştır. Hatta biz bakıyoruz demokratik ülkelere, yani eğer bir radikal değişim olmuşsa çok kısa bir süre önce yerel seçimlerde hemen genel seçim talebi yapılır.
Tabii hemen seçim olur.
Şimdi bunu yapmalıydı. Peki niçin Erdoğan bir şekilde bunu istedi? O e, muhalefet e, dalgasını sönümlendirmeye çalışıyordu. Zaman kazandırmaya çalışıyordu. Şimdi erken seçim geçmiş olsun, iş bitti. Yani şu anda o muhalif dalga yoğunlaştı. Buradan sonra tekrar tetikleyip onu yükseltebilmek gerçekten bana zor gibi geliyor. Ve e, tabii hatta şöyle diyorum, tabii buradan Murat Bey'e de referans yapıyorum.
Fırsat kaçırıldı diyorsunuz.
Çünkü uzmanlık olanı onu. Eğer sen ilk günden itibaren bunu isteseydin, erken seçim deseydin, genel mitinglere başlasaydın bu paket çıkmazdı, biliyor musunuz? Çıkaramazdı.
Çıkaramazdı.
Bakın çıkaramazdı. Ya siyaset ne demek biliyor musunuz ya? Öngörü demek. Yani satranç gibi. Hatta satrançta şöyle derler yani en az e, ne bileyim beş hamleyi, altı hamleyi. Ya siz bir sonraki hamleyi göremiyorsunuz ya. Bu nasıl siyaset yönetimi ya? Yani muhalefet fahiş hata yapmıştır. Bu paket, o acı reçete, zehir geçirilmiştir. Şimdi buradan sonra erken seçimi zorlayabilmek o kadar zor ki.
Zor.
Tekrar şaha kaldırmak, o e, muhalif dalgayı yükseltebilmek ve Erdoğan durumun farkında, geçmiş olsun. Şimdi buradan sonra dört yılı oynayacak. Hani bu paketlerde yeterli parayı bulabilir. Özellikle jeopolitik değişimde iyi krediler bulabilir de bir sanal iyileşme sağlayabilirse aklından geçebilir. Ama ben onun da mümkün olmadığını düşünüyorum. Onun için erken seçim... Şimdi <clears throat> Dışişleri Bakanlığı açıklamasını okudum. O bir diplomat tarafından kaleme alınmış gibi gözükmüyor. <clears throat> İktidara yakın işte bir siyasi tarafından kaleme almış ve içi boş, içi boş.
E, set adam bir sürü insan giriyor zaten oraya.
Yani şunu demek istiyor bizim Orta Doğu politikamız. Ya bu iktidarın Orta Doğu politikası İslamcı, Büyük Orta Doğu projesine taşeronluk yapan, şimdi P Y D'den şikayet ediyorlar. Salih Müslim'i Kırmızı Halılarla Türkiye'de ağırlayan,
Ben mi kapsadım?
Kim dedi?
hatta Esad'ı devirmek için müttefiklik teklifini yapan bu iktidar değil mi? Şimdi sığınmacı konusuna gelirsek, Biz tabii çeşitli yerlerde gidip anlatıyoruz ya, sığınmacı işte e, bir anlamda demografiyi bozar, suç unsurlarını arttırır, yabancı düşmanlığı filan. Bizim dezavantaj olarak gördüğümüzü bu iktidar avantaj olarak görüyor. Niçin? Çünkü ulus kimliğe düşman, ulus devlete düşman.
Evet.
Bunu çözebilmek için bunları kullanmaya çalışıyor. Katılıyorum ben Ahmet General'e. Yani e, bunları e, kimisini seçmen olarak, kimisini yarın bize karşı kullanabilmek için e, bir manivela olarak e, düşünüyor. Şimdi C H P konusuna gelirsek, C H P bu konuda çok yavaş kaldı pasif. Şimdiye kadar. Çok pasif. Hatta karışık sesler. Şimdi mesela o partinin içinde Selin Sayek Böke. Ya ben açıklamalarını şurada ben size okusam var ya, feciat. Yani e, bir de e, bugün Türkiye'nin bakın P K K'dan daha tehlikeli. En büyük iç ve dış tehdidi kontrolsüz kitlesel göçtür. Bakın evet. Kontrolsüz kitlesel göçtür. Bu rakam işte çeşitli şeyler veriliyor. Bendeki de on beş milyon. Bakın Türkiye bekasını sürdüremez. E şimdi Özgür Bey gitti. Dedi ki ben dedi Erdoğan'a Türkiye'nin bütün sorunlarını e, söyledim, anlattım dedi. E soruyorum, daha önce de <laughs> sorduğum için bu sorunu niye anlatmadın? Bakın bu sorunu niye anlatmadın? Şimdi aklıma ne geliyor biliyor musunuz? Yani e, biz de siyasette bir yerlere gelebilmek için dış dinamikleri kullanmak e, yani eski bir şey.
Ama gölge kabinenin Dışişleri Bakanı gitti görüştü bildiğim kadarıyla.
Murat Bakan.
Evet, Murat Bakan görüştü.
Görüştü.
İçişleri Bakanı görüştü.
Göçle ilgili görüştü. Evet.
Gölge kabinenin.
Ama şimdi bir dakika,
Yani
Ali Yerlikaya'yla.
onları bir söyle. En önemli şey, siz Erdoğan'a gidiyorsunuz, evet.
Ama çok duyulmadı.
Sorunları söylüyorsunuz, bunu söylemiyorsunuz. Niçin? Ben aklıma şunlar gelir. Amerika Birleşik Devletleri bu sığınmacıların Türkiye'de kalmasını istiyor. Avrupa Birliği bu sığınmacıların Türkiye'de kalmasını istiyor. Yani bugüne kadar bir de bakın en son e, gördük Fransa'daki seçimler. Yıllardır markajlar, farklı dizilimler filan e, aşırı sağcıları engellediler. Bitti. Niçin? Çünkü ekonomik durum, sosyal dalgalanmalar, demografide bozulmalar, sığınmacılar.
İtalya.
Şimdi bakın Türk, bakın aynı şey buna sahibi çıkmadığı takdirde C H P, aynı şey Türkiye'de olacak.
iş kaybı, çalışan yok.
Bakın aynı şey Türkiye'de olacak. Zemin kayıyor. Bir de demin provokasyon olabilir mi diye. Ben hemen şöyle düşünürüm.
Türkiye ile Suriye'nin yan yana gelmesini kimler istemiyor diye. Evet, A B D istemiyor. Başka kim istemiyor? Oradaki o radikal unsurlar istemiyor. Türkiye'nin bir şey, bir de e, yani Amerika'dan size söylüyorum. Birisi Türkiye'nin teröristine kol kanat gerse, kalkan olsa nasıl düşürürsünüz? E biz Türk, biz Suriye'de aynı şeyi yapıyoruz biliyor musunuz?
Ya tabii canım, şu anda
Tabii hala hala
Aynı şeyi yapıyoruz.
şu anda
Ve evet aynı şeyi.
savaşıyorlar orada.
Bir de provokasyon konusuna geliyorum. Şimdi provokasyon her yerden olabilir. Bu dediğim unsurlardan da olabilir. Ama şuradan da olabilir. Şimdi siz ekonomide uzman olduğunuz için o Turgut Özal'ın e, bir şekildeki o uygulamalarını, paketini sıkı bir rejim olmadan yapabilmek mümkün müydü?
Yok, hiçbir zaman değildir.
Yani darbeyi biraz tetikledi mi?
Tabii.
Veya kotarıldı. Nasıl kabul ederseniz edin. Şimdi bu acı reçeteler Türkiye'ye içirilemezse, büyük dalgalanmalar olursa bu tür provokasyonları bekleyin. Seferberlik savaş hali filan yeni de çıktı. Biliyorsunuz tüzükten yönetmeliğe geçti.
Yeni çıktı. Evet.
Halbuki savaş hali meclis karar verebilir. Orada
Cumhurbaşkanı'na verdiler.
Evet, Cumhurbaşkanı.
yani böyle bir provokasyonu da bekleyebiliriz. Bu konuda tetikte olmak lazım, hazırlıklı olmak lazım.
Ki geçtiğimiz aylarda o yetki değil mi?
Verildi Cumhurbaşkanı.
Bir gecede değil mi?
Evet, evet, evet.
Evet. Verildi seferberlik ilanı
Verdi.
Ve
ve
Evet.
eskiden tüzüktü bir şekilde e, bunun yargısal denetimi söz konusuydu. Onu yönetmelik haline geldiler. Bir, hatta o öyle maddeler var ki diyor ki işte şey Cumhurbaşkanı'nın direktifine göre, yani Cumhurbaşkanı'na görev verecek.
ekonomik durumda.
O da diyor ki Cumhurbaşkanı'nın direktifine göre işlem yapacak diyor. Bakın çok tehlikeli bir süreçteyiz. Bu acı reçete Türkiye
iki bin ikide de yalnız bir değişiklik yapmışlar, o kanunu ben incelemiştim o zaman.
evet.
Ee, yani o da ona fırsat verdi.
Evet, onu konuşmuştuk ama. Evet.
Peki bir şey söyleyeceğim. Provokasyon oldu. Erdoğan savaş hali e, ilan etti. Sıkı yönetim geldi. Ne olmaz? Seçim olmaz.
Seçim olmaz.
işte
Aa, bir dakika. Bir daha söyler misiniz bunu?
ben
Bunu
E öyle
ben zaten
daha evvel söyle.
derlerse...
Onu demek
Bunu söylüyor.
provokasyonu oraya gelmeye
<laughs>
Ha, tamam peki evet.
çalışıyordum zaten. Bakın oraya gelmeye
Evet.
Sıkı yönetim yok zaten.
çalışıyordum. Yani belli ki bu reçeteyi Türkiye'ye içirmeleri çok zor. Ekonomi düzelmeyecek, fakirlik artacak. Bu sığınmacılar Türkiye'nin yumuşak karnı. Biliyorsunuz provokasyon her yerden gelebilir.
Çok rahat.
Yani Türkiye'de bir şekilde seçimlerin önünü kapatabilmek, bu tür eleştirileri engelleyebilmek için böyle bir şey olabilir. Bu konuda Cumhuriyet Halk Partisi liderliği de tetikte olmalı.
Olmuşu var Venezuela.
Evet, evet, evet.
Maduro.